Şimdi Allah diyor ki bak yine farklı söylüyor. Ve la tekunu olmayın kellediğini o kimseler gibi ki teferragu tefrikaya düştüler. Tefrika çıkaranlar gibi olmayın. Bölücüler gibi olmayın. Bölücülük yapmayın. Müslümanın olduğu yerde birlik, beraberlik vardır. Kaynaşma vardır. Lite'arafu diyor ona nerede nerede Hucurat suresinin 13. ayetinde kaynaşma vardır diyor kaynaşma farklı farklı milletlerden toplumlardan kabilelerden olmalarına rağmen onlar arasında bir kaynaşma vardır diyor Allahu Teala orada böyle söylüyor burada diyor ki olmayın sakın tefrika çıkaranlara bölücülük yapanlara Aman yarabbim. Halbuki Allahu Teala ya Rabbi sen tefrika tefrika yaratmazsın. Tefrikayı şeytan yarattı. Şimdi burada tefrika'yı Allah planlamaz. Bu insanlar yaralı. Allah da buyuruyor ki bölücülük yapanlar gibi olmayın. Vaktelefu ihtilaf edenler gibi olmayın. Tefrika ayrı, İhtilaf ayrı. Ne ne dur ayrılır? Farkı ne? Tefrika sosyolojik manadadır. İhtilaf fikri manadadır. Anlıyor musunuz? Biz ihtilaf ederiz. Sen şöyle bir fetva verirsin. Ben böyle bir fetva veririm. artık oraya ihtilaf. Ama sosyolojik manada gruplaştığımız zamana da bu oluyor tefrika. Anlaşıldı mı? İnsanlar birbirinden ayrılır, birbirine hırlarlar, hırlarlar. Bir grup olur, o da bir grup olur. İşte sağcı solcu 1980'den evvel, işte şimdi bilmem neler var, anlayın. Anlayın bana söyletmeyin her şeyi. Ha, hırlara birbirine. O Müslüman değil. O, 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 o Müslüman değil. Aa, o, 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 o yanlış iş yapıyor. O da yanlış iş yapıyor. O, o benim grubumdan değil, o senin grubundandır diye birbirine hırlama. O hırlama başladı mı, oldu tefrika. O hırlama sosyal hayatta yer buldu mu, tefrik oldu. Ama fikir bazında kaldı ve ihtilaf oluyor. Anlıyorsun değil mi? Ha. Şimdi bunlar gibi olmayın. Aslanla kaplan birbirine hırlar değil mi? Ayrı gruptan şu. Ya Müslüman bir, bir bir, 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 aslan grubundan o biri, ben ne grubundan o biri, çakal grubundan o biri, ben ne grubundan olmaz ki. Ya biz Müslüman, biz insan, biz birbirimizi nasıl hırlar? O şimdi hırlıyor. Ay televizyonlara bir görsen fetvalar. Ey o ihtilafları bir görsen duman atıyor efendim. <laughs> Min ba'di ma ca'ehumul beyyine. Bak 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 Apaçık kanıtlar onlara geldikten sonra ihtilafa ve tefrikaya düşenler gibi olmayın. Apaçık kanıtlar, apaçık Allah'ın ayetleri geldikten sonra ihtilaf eden tefrikaya düşen ha beni dedi Din adamları ne delilleri biliyoruz da kanıtlarımız var. Daha min ba'di beyinat. Böyle olamazsın sen. Diyor. 213'te Bakara 213'te diyor ki o Yahudi ve Hristiyan din adamları diyor kendilerine ilim geldikten sonra kıskançlıktan dolayı hasetten dolayı ihtilafa düştüler diyor. Siz Bizim din

sizden önceki efendim Yahudi ve Hristiyan din adamları gibi ihtilafa düşmeyin. Size bilgi geldi. Bilgiyi biliyorum diyorsunuz. Göğe bilgi çıktım meydana. Ben bu dini biliyorum diyorsun. Bakalım ne diyor? Akı çıkıyor. Apaçık. Min vahdi ma ca'ehumun Apaçık kanıtlar, deliller geldikten sonra tefrikaya düşen, ihtilafa düşenler gibi olmayın. Gibi olmaz Müslüman. Ve ulaike lehum azabun Onlar için büyük azap vardır. O tefrikaya düşenler, o ihtilafa düşenler için büyük azap vardır. İşte bu azabın bir kısmını bu dünyada çekiyoruz biz. Bak görüyor musun Müslümanlar nasıl birbirinin kanını akıtıyor? Anlıyor musunuz şimdi? Görüyorsunuz bu azabı çekiyoruz. Üzülmüyor musunuz siz? Vicdan azabı duymuyor musunuz biz şimdi? Ürpermiyor musunuz şimdi? A e, bu azap işte? Aa bir daha ayrıca ahirette de azabı olur. Ha. Şimdi değerli kardeşlerim maalesef görüyorsunuz bu televizyonlar biz hocaların ipliğini pazara çıkar herhalde kimse kimseyi duymuyordu, işitmiyordu, görmüyordu. Efendim kimin farklı fetva verdiğini bilmiyordu. Ama şimdi görüyorsunuz neler oluyor, duman atıyor. Efendim herkes kendi kafasından bir din uyduruyor, fetva veriyor. Hiç Allah'ın kitabına bakan eden yok. Allah bu kitabı niye göndermiş? Vallahi ne bileyim. Yani bir din için göndermiş. Ben bir din koydum diyor Allah-u Teala mı? Ya Rabbi sen bize vahiy gönderdin ama bu vahiy çok eksik. Şimdi biz sana vahiy ediyoruz diyoruz. Anlıyor musun? Bunu da söylüyor Allah. Bu etuallimuna Allah'a bi De onlara ya Muhammed dillerini bana mı öğretiyorlar? Allah'a din öğretiyor. Tabi tabi. Tabi canım. Kur'an eksüktü. Allah'a din öğretiyor. Sen ne diyorsun sen ya? Ya Rabbi sen yukarıdan aşağı bize vahiy gönderdin. Şimdi biz yeryüzünden yukarıya doğru vahiy gönderiyoruz şimdi. Bak sana din öğretelim şimdi. Al da öyle. <laughs> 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 Halimiz, pur melalimiz çok fena durumdayız.